Sivas 4 Eylül Stadyumu'na hoş geldiniz. Demir Grup Sivasspor, VavaCars Fatih Karagümrük karşı karşıya gelecek. Bu haftanın dikkat çeken maçlarından birisi. Andrea Pirlo, Rıza Çalımbay karşı karşıya geldi değerli izleyenler. Ve mücadele başladı değerli izleyenler. Ozdoev. Diagne hareketlendi tek başına Diagne. Çok süratli geldi oraya. Murat Paluli savunmasına yerleşti Diagne. Orta uzak noktaya gelişine bir vuruş, top dışarıya gitti. Sekti top dışarıya gidiyor Colley. Yine bir uzun top. Leke James hareketlendi. Kafayla bıraktı boş alana. Enci. Enci ceza sahasına girdi karşı karşıya. Diğer tarafa doğru çıkardı Enci. Kaleyi düşünmedi. Asisti düşündü. Hakan kendini gösterdi ama bu fırsatı değerlendiremiyor Demir Grup Sivasspor. Tek toplarla çıkmaya çalışıyor Fatih Karagümrük. Yasin Kol oyunu durdurdu. Bir elle oynama var. Sarı kartını çıkartıyor Uğur'a. Ön tarafta Borini hareketlendi. Caner'in olduğu yere doğru. Caner. Tek top oynadı. Borini baktı kaleye şimdi. Ceza sahası. Tek toplar. Bir vuruş dışarıya gitti. Borini. VavaCars Fatih Karagümrük çok net bir pozisyon yakaladı. Uzak direkte Colley de geldi o noktaya ama dokunamıyor. Sonuç gelmiyor. Yine tek top oynadı Borini. Diagne savunma arasında hareketli. Colley baktı kaleye, düzeltti. Çekti sonuna. Colley sert bir vuruş savunmadan. Diagne ceza sahası. Büyük tehlike var son anda. Savunmanın müdahalesi. Korner. Gutas. Enci hareketlendirdi. Enci ceza sahası. Viviano kalesini terk etti Viviano. Açıyı kapattı Enci. Son dokunuşu yapıyor ama Viviano topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Jimmy Durmaz yerden Borini hareketlendi topa. Borini, Gutas geldi. Borini vuruşu dışarıya gitti. Borini yine çok net bir fırsat yakaladı. Penaltı noktası üzerinde bir kümeleşme var. Enci yaptı ortayı. Kalabalık noktaya doğru kafa vuruşu. Ceza sahası dışı. Uğur bir kez daha yüklenecek. Ev sahibi takım Enci düzeltti. Enci kaleye doğru Viviano.
Gradel orta şansı arıyor. Bıraktı Keita'nın önüne doğru. Baktı içeriye. Ceza sahası. İtirazlar, iddialar. Yasin Kol şimdi o noktaya doğru hareketleniyor. Bir elle oynama var dedi maçın hakemi ve serbest vuruşu işaret etti. Murat şimdi destek veriyor. Gradel bir an bekledi. Çalım denemesi sıyrılamadı rakibinden. Burada yine bir elle oynama itirazı içerisindeydi Max Gradel ama oyunu devam etti. Saba döndü yüzünü kaleye şimdi. Murat gerilerden geliyor. Saba girdi araya. Pası Enci. Ceza sahası. Karşı karşıya vuruş. Kaleci Viviano. Harika çıkardı Viviano. Oyun içinde tutmayı başardı Yatabare. Pasını aktarıyor şimdi. Geçmedi top. Borini araya girdi. İkinci hamle Borini. İki savunma oyuncusuyla yakalandı Demir Grup Sivasspor. Üç oyuncuyla geliyor konuk ekip Borini. Borini baktı kaleye, pasını aktardı. Jimmy Durmaz savunmadan sekti. Ardından yükseklik kazandı. Atak devam edecek. Uzaklaştırdılar. Caner bu kez yerden Salih. Koli. Kaleye doğru Ali Şaşal. Sekti, ikinci hamle Ali Şaşal. Hiç kimsenin beklemediği bir anda Koli çok da düzgün vurdu. Sert vurdu ama Ali Şaşal izin vermedi. Yine çok hareketli, çok kalabalık. Ceza sahası, kavisi bir top. Kale ağzı, gol pozisyonu, bir vuruş. Savunma son anda araya girdi. Kale ağzında büyük tehlike yaşandı. Yasin Kol penaltı noktasını da göstermiş olabilir. Orada itirazlar var. Her iki tarafın futbolcuları Yasin Kol'un çevresinde. Yasin Kol pozisyonu izleyeceğini işaret etti. Uzak direkte Borini topa hamle yapan futbolcu. Onun topa elle hamle yaptığını iddia etti Demir Grup Sivassporlu futbolcular. Yasin Kol penaltı yok diyor değerli izleyenler. Penaltı yok diyor maçın hakemi. Rakibinden sıyrıldı, ikinci hamlesi Murat Paluli pasını çıkardı ama Ozdoev'in olduğu yere. Kerim Frei. Sakatlık var, oyun devam ediyor. Şukurov. Kalabalık geldi Fatih Karagümrük. Borini. Borini. Uğur'dan sıyrılma düşüncesinde. Borini yerde kaldı. Yardımcı hakemin bayrağı. Yasin Kol oyunu durdurdu. O noktaya doğru hareketlendi. Kart çıkıyor. Sarı kart. İkinci sarı kart. Ardından kırmızı kart. Ve 10 kişi kalıyor.
Uğur oyun alanını terk ediyor değerli izleyenler. Murat Paluli kendisini bu pozisyonda yerde buldu. Ardından kalkamadı. Oyun devam etti. Hazırlıklarını yaptı şimdi Caner kullandı. Kaleye doğru bir vuruş dışarıya. Tekrar Şukurov düzeltti şimdi. Kaleye düşündü. Ali Şaşal direkt döndü top. Gutas. Sağ kanatta büyük bir boşluk var. Keita. Keita aldı. Baktı kaleye. Yerden vurdu. Savunmadan dışarıya gitti top. Ryan. Ve maç bitti. Demir Grup Sivasspor 0, VavaCars Fatih Karagümrük 0. Maçın skoru değerli izleyenler.